Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı, söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Elinde asası hurma dalından, elinde asası hurma dalından, sırtında hırkası deve yününden, sırtında hırkası deve yününden. Asla hata gelmez onun dilinden, asla hata gelmez onun dilinden. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Anasından destur aldı durmadı, anasından destur aldı durmadı. Kabe yollarını gezdi boyladı, Kabe yollarını gezdi boyladı. Gitti o Resulü evde bulmadı, gitti o Resulü evde bulmadı. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani.